Merhaba çocuklar. 4. sınıf matematik. Çocuklar bugün geometrik cisimler ve şekillerden kare, dikdörtgen ve üçgeni tanıyacağız. Evet çocuklar. Birinci konumuz üçgen, kare ve dikdörtgenin isimlendirilmesi. Kare, dikdörtgen ve üçgen doğru parçalarının çeşitli şekillerde birleştirilmesiyle oluşur. Yani biz aslında kare dediğimiz zaman şunu anlamamız gerekiyor çocuklar. 4 tane birbiriyle eş doğru parçası birleştirilerek oluşturulan şekildir. Şimdi biz bunu nasıl adlandıracağız çocuklar? Biz bu doğru parçalarını birleştirdik mi? Evet bakın birleştirdik değil mi? Sonra birleşen bu doğru parçalarının kesiştiği noktalara biz ne ad veriyorduk? Köşe diyorduk değil mi çocuklar? Bakın köşeleri de oluşturdum. Sonra bu köşeleri isimlendirmem gerekiyor çocuklar. Ben bu kareyi adlandırabilmem için köşelerin neyi olması gerekiyor? Her birinin bir adı olması gerekiyor. Bakın ben buraya A köşesi, buraya B köşesi, buraya C köşesi, buraya da D köşesi dersem eğer, o zaman diyeceğim ki yandaki kareyi ben A, B, C, D karesi şeklinde isimlendirebilirim. Evet bakın, bir kareyi isimlendirmek onun köşelerine verdiğim isimler ile ancak mümkün oluyor. Ben bu köşeleri isimlendirmesem kareyi de isimlendiremiyorum çocuklar. Şimdi köşeleri belirledik. Sonra köşelere büyük harflerle isimler verdik. Sonrasında ne diyorum? Bir noktadan başlayıp istediğiniz noktadan başlayabilirsiniz çocuklar isimlendirirken. A, B, C ve D karesi şeklinde ne yapıyorum? Bunu isimlendiriyorum çocuklar. Aynı şekilde şimdi bir dikdörtgen var bu defa çocuklar. Yine dikdörtgenin köşelerini bakın kırmızı noktalarla belirledik. Sonra bunları büyük harflerle isimlendirdik. K, L, M ve N köşeleri dedim. Evet, ben bu dikdörtgeni adlandırırken bu defa ne diyorum? K, L, M, N dikdörtgeni diyorum çocuklar. Şimdi K ve L noktaları, bakın K ve L noktaları doğru parçasının uç noktalarıdır. 2. Bu bir doğru parçası çocuklar. Bunun uç noktalarıdır. Ve ben bu kenarı adlandırırken bu defa ne diyorum? KL kenarı diyorum. Yani buranın adı neymiş çocuklar? KL kenarı. Bir dikdörtgenin veya kare de olabilirdi çocuklar. Kenarını da adlandırırken o kenarı oluşturan doğru parçasının iki uç noktasına verdiğim, evet bakın isimler değil mi? Bu K ismi, bu da L ismi. Evet, buradaki kenarı adlandırırken de ne diyorum? KL kenarı diyorum çocuklar.
K, L veya işte bakın böyle köşeli semboller ile gösteriliyor. K ve L noktaları arasındaki uzaklık KL'nin uzunluğudur. Yani K ve L noktaları arasındaki uzaklık bu KL kenarının uzunluğudur. Bu uzunlukta çocuklar bakın bu şekilde gösteriliyor. Bu defa bir üçgenimiz var çocuklar. Şimdi de üçgenimizi adlandıracağız. Yine aynı şekilde çocuklar bütün bakın doğrunun uç noktalarını kırmızıyla gösterdiğim noktaları ne yapıyorum? İsimlendiriyorum. V noktası, Y noktası ve Z noktası olarak isimlendirdim. Bu defa üçgenime ne diyorum? VYZ üçgeni olarak adlandırıyorum çocuklar. Üçgenleri de şu şekilde gösterebiliyoruz. Bakın VYZ üzerinde bir üçgen veya bir üçgen yapıp yanına VYZ sembolüyle üçgenleri de ne yapabiliyoruz? Gösterebiliyoruz. Şimdi etkinliğimizde aşağıda yer alan geometrik şekillerin kenarlarını örnekteki gibi isimlendiriniz deniyor. Bakın burada kenarların her biri ne yapılmış çocuklar? Evet, isimlendirilmiş. Örneğin bir dikdörtgenle yapalım örneğimizi çocuklar. D, K kenarları. O zaman biz burayı isimlendirirken ne diyeceğiz? DK kenarı diyeceğiz değil mi çocuklar? Evet, K ve Y kenarlarını isimlendirdiğimiz zaman bakın bu kenarı ne diyorum o zaman? Pardon, K, Y kenarı diyorum. Bakın bu kenarı isimlendireceğim zaman Y, R kenarı diyorum. Peki burayı isimlendireceğim zaman RD de diyebilirim, DR de diyebilirim. Fark etmiyor çocuklar. DR kenarı olarak ne yapacağım? Adlandıracağım. Siz de diğer şekilleri aynı bu şekilde ne yapabilirsiniz çocuklar? Kenarlarını isimlendirebilirsiniz. Aşağıdaki geometrik şekillerini isimlendiriniz, şekillerin isimlerini örnekteki gibi yazınız deniyor çocuklar. Şimdi bakın bütün köşeleri ne yaptık? Büyük harflerle. Bakın büyük harflerle dikkat ediyoruz. Evet, isimlendirdik. O zaman dikdörtgenimizin adı ne oluyor çocuklar? Y, P, S, M. Bakın Y, P, S, M. Bakın bu şekilde de adlandırabilirim. Y, M, S, P. Burada önemli olan ne? Sırayla gitmek çocuklar. Yani atlayarak değil. Örneğin şöyle olmaz. Y, S, P, M diye adlandıramam çocuklar. Bakın bir yol üzerinden takip etmem gerekiyor adlandırmayı. Buradan başlayabilirim. P'de diyebilirdim. P'den de başlayabilirdim çocuklar. P, S, M, Y de diyebilirdim. P, Y, M, S de diyebiliriz. Her şekilde adlandırmamız birbiriyle aynı olur çocuklar. Örneğin burayı A diyelim. Buraya B diyelim. Buraya C diyelim. O zaman ne olur bu çocuklar? A, B, C. Bakın üçgeni. Evet. Bu bir kare çocuklar. K, L, M ve N diyelim çocuklar. Evet. K, L, M, N karesi.
Bu bir dikdörtgen çocuklar. Buna da ne ad verelim? Ne olsun? B olsun, H olsun, T olsun, Z olsun çocuklar. Bakın bunu da adlandırırken ne diyorum? B, H, T, Z dikdörtgeni çocuklar. Evet. Şimdi kare ve dikdörtgenin kenar özelliklerini öğrenelim beraber. Çocuklar biz şimdi bir kareyi nasıl isimlendirmemiz gerektiğini öğrendik. Köşelere büyük harflerle semboller verdiğimiz zaman isimlendirebiliyoruz dedik. Karenin dedik 4 tane kenarı vardır çocuklar. Bakın 1, 2, 3 ve 4. Bunlar kenardı değil mi çocuklar? Burası AB kenarıydı. BC kenarı, CD kenarı ve DA kenarı. Karenin çocuklar tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Karenin tüm kenar uzunlukları nedir çocuklar? Birbirine eşittir. Yani AB kenarı gösterirken ne demiştik? Yanına bu şekilde iki çizgi koyacağız demiştik. AB kenarı eşittir. Neye? BC'ye çocuklar. O da eşittir CD'ye. O da eşittir DA'ya. Evet. Şimdi karenin kenar özelliklerini bir kez daha tekrar edelim. Karenin 4 kenarı var dedik çocuklar ve bu bütün kenarlar hepsinin uzunlukları birbirine eşittir. Dikdörtgende ise çocuklar yine bakın KLMN dikdörtgeni. Dikdörtgenin iki kısa, bakın iki kısa, iki uzun. Bakın iki uzun, bu uzun, bu kısa çocuklar. Bakın bir kısa, iki kısa. Bir uzun, iki uzun. O zaman ne diyoruz? Dikdörtgenin iki kısa, iki uzun olmak üzere dört kenarı vardır. Dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Yani kısayla kısa birbirine eşittir. LM ile KN birbirine eşit olur. Uzunla da uzun birbirine eşittir çocuklar. KL ile NM, bunlar da uzun kenarlar. Kısa kenarla kısa kenar, uzun kenarla uzun kenar birbirine eşit olur. Kısa kenara N adını veriyoruz çocuklar. Burası neymiş? N. Uzun kenara ise boy adı verilir dikdörtgende çocuklar. Bunu da bilgi olarak unutmayın. Ne dedik? Kısa kenara N, uzun kenara boy adı verilir. Evet çocuklar, şimdi neyi öğrenmiş olduk sizinle? Karenin ve dikdörtgenin kenar özelliklerini bu şekilde öğrenmiş olduk. Şimdi kenarlarına göre bu defa üçgenleri tanıyalım çocuklar.
Üçgenleri biz 3 grupta evet öğreneceğiz. Birincisi, eğer üçgenin tüm kenar uzunlukları birbirine eşitse biz bu tür üçgenlere üç kenarı eşit üçgen, bakın üç kenarı da eşit üçgen veya eşkenar üçgen adını veriyoruz çocuklar. Burada bilmeniz gereken nedir? Bakın üçgenin bütün kenar uzunlukları, bakın hepsi 2 santimetre, 2 santimetre, 2 santimetre. Üçü de birbirine eşitse bu üçgene biz ne ad veriyoruz? Eşkenar üçgen adını veriyoruz çocuklar. Eğer üçgenimizin iki kenar uzunluğu birbirine eşit, bakın bu kenar ile bu kenarın uzunluğu bakın 4 santimetre, 4 santimetre birbirine eşit ise diğer kenarın uzunluğu 6 santimetre farklı. Bu defa iki kenarı birbirine eşit olan üçgenlere de ikiz kenar üçgen adını veriyoruz çocuklar. Bakın üç kenarı birbirine eşitse eşkenar üçgen adını vermiştik. İki kenarı birbirine eşitse bu defa ne ad veriyoruz çocuklar? İkizkenar üçgen adını veriyoruz. Eğer çocuklar üçgenimizin bütün kenarlarının uzunlukları farklıysa, bakın 4 santimetre, 5 santimetre, 3 santimetre. Yani bütün kenarların uzunlukları birbirinden farklı. Bu defa üçgenimize üç kenarı da farklı uzunlukta üçgen diyoruz veya çeşit kenar üçgen adını veriyoruz çocuklar. Evet, üçgenlerde kenar özelliklerine göre 3 grupta incelenir dedik. Eğer bütün kenarlar birbirine eşitse eşkenar, iki kenar uzunluğu birbirine eşitse ikizkenar, bütün kenarların uzunlukları birbirinden farklı ise bu defa ne ad vereceğiz? Çeşit kenar üçgen adını veriyoruz çocuklar. Bir etkinliğimiz var. Bir tanesini yapıp size göstereceğim. Aşağıda verilen kenar uzunlukları ile bu uzunluklarla oluşabilecek üçgen çeşitlerini eşleştiriniz. Bakın 2, 4, 5. 3 kenarı da birbirinden farklı. O zaman ne diyorum? Çeşit kenar diyorum çocuklar. 4 santimetre, 4 santimetre, 4. Üçü de birbiriyle aynı olduğu zaman ne demiştik? Evet, eşkenar üçgen demiştik. 4, 7, 4. Bu defa ikisi birbiriyle aynı. Bu da nedir? İkizkenar üçgendir. 2, 1, 2. Yine ikisi birbiriyle aynı. Bu da ikizkenar üçgendir çocuklar. Şimdi 7 santimetre, 7 santimetre, 7 santimetre. Bu nedir? Eşkenar üçgendir. 6 santimetre, 6 santimetre, 3. Bakın iki kenarı birbiriyle eşit. O zaman ikizkenar üçgen diyorum. 3, 5, 6. Üçü de birbirinden farklı. Çeşit kenar üçgen. 3, bakın 3, 3, 3 santimetre, 3 santimetre, 3 santimetre eşkenar üçgen diyoruz. 6 santimetre, 4 santimetre, 5 santimetre hepsi birbirinden farklı olduğu için ne diyoruz çocuklar? Çeşit kenar üçgen diyoruz. Evet çocuklar, bu hafta sizlerle kare, dikdörtgen ve üçgeni tanıdık. Konu anlatımımız sona erdi. Haftaya farklı bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.